Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alışveriş ödeme yapma probleminde birinci soru, hemen hızlıca başlayalım. Ali, Bekir ve Cemal'in bir manavdan yaptığı alışverişle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ali bir kilogram portakal ve bir kilogram muz için yirmi T L. Portakal artı muz eşittir yirmi T L. Bekir iki kilogram muz üç kilogram elma için iki kilogram muz artı üç kilogram elma için kırk iki lira ödemiş. Cemal arkadaşlar, Cemal iki kilogram portakal beş kilogram elma. iki kilogram portakal beş kilogram elma için, elma diyorum, elma için kırk altı lira ödemiş. Arkadaşlar hızlıca hemen şu iki denklemde bakın portakal artı e, muz denklemiyle ortak çözeceğim. Muzun fiyatını sormuş. Muzun. Şu arkadaşlar şurada elma var. Bu iki denklemden, işaretlediğim iki denklemden elmaları yok etmek için şurayı beş ile şurayı üç ile bir genişleteyim. Şurası ne yapar? Hatta alt tarafı eksi üç ile genişleteyim. on muz artı on beş elma eşittir iki yüz on. Alt taraf ne yapıyor? Eksi altı portakal eksi on beş elma eşittir üç kere altı on sekiz eksi yüz otuz sekiz yapıyor. altı altı toplarsam on beş elmalar gidiyor. on muz eksi altı portakal eşittir iki yüz on eksi yüz otuz sekiz yetmiş iki yaptı arkadaşlar. Çok dikkat. Şimdi şu denklemi iki bilmeyenle şu denklemi aldım. Bunun altına yazacağım. Portakal artı muz eşittir yirmi. Değil mi arkadaşlar? Hata yapmadık. Şimdi burada bize muzu sorduğu için portakalları yok edelim. Burayı altı ile genişletelim. Ne yapar? on muz eksi altı portakal yetmiş iki. Alt tarafı altı ile genişlettim. Artı port-, altı portakal artı altı muz yüz yirmi. Evet. Bu altı portakallar gider. Şurası ne yapıyor? on muz, altı muz, on altı muz. yetmiş iki, yüz yirmi daha yüz doksan iki yaptı arkadaşlar. Her tarafı on altıya bölersem muz ne çıkıyor arkadaşlar? yüz doksan iki bölü on altıdan on iki T L çıktı. Demek ki bir kilogram muzun, e, fiyatı on iki liraymış arkadaşlar. Devam ediyoruz. otuz, otuz kişilik bir sınıftaki her öğrenci okullarında açılan yüzme ve basketbol kurslarından sadece birine kayıt yaptırmışlardır diyor. Yazalım şuraya yüzme. Demek ki demek ki arkadaşlar her iki kursa kayıt yaptıran yok. Yüzme ve baskete kayıt yaptıracaklar.
Sadece birine kayıt yaptı. Toplam kaç kişi var arkadaşlar kursa kayıt yaptıran okul öğrenci sayısı otuz, buna dikkat edin. Hatta şurada şöyle bir şey var. Yüzme kursuna katılan öğrenci sayısı basket kursuna katılan öğrenci sayısından altı fazla. Ha, yüzme kursuna katılan öğrenci sayısına bakın, yüzme şuraya yazayım. Yüzme kursuna katılan öğrenci sayısı basket kursuna katılan öğrenci sayısından altı fazla. Birine x dersem, baskete x dersem yüzme x artı altı olur. Toplam otuz kişi var. X artı x artı altı otuzdan iki x artı altı otuz. Arkadaşlar altıyı diye karşı tarafa alın. iki x eşittir yirmi dört. X eşittir on iki yapar. Bunu direkt burada kenarda buldum. Yüzmeye katılan öğrenci sayısı on sekiz. Baskete katılan öğrenci sayısı on iki. Bunu siz çok kolay kafadan zaten yaptınız. Farkındayım. Şuraya yazmak için burada buldum. Bakın kişi sayısı. Kişi sayısı. Yüzmeye katılan öğrenci sayımız kaç? on sekiz öğrenci. Baskete katılan öğrenci sayımız kaç? on iki öğrenci. Şimdi bunu bulduk. Sonra tekrar başa döndüm. Kayıt yaptım. Basketbol için aylık ödenen kurs ücreti, basketbol için aylık ödenen kurs, kurs ücreti, yüzme için aylık ödenen kurs ücretinin dörtte üçü kadar. Yani üç bölü dördü kadar. Arkadaşlar x deyip üç x bölü dört falan filan demeyelim. Bakın basketbol için aylık ödenen kurs ücreti, yüzme için aylık ödenen kurs ücretinin dörtte üçü, yani üç bölü dördü. Ee, bakın ee, yüzme için ödenen aylık ücrete dört x dersem, x demiyorum. Basketbol için aylık ödenen kurs ücreti yüzme için aylık ödenen kurs ücretinin dörtte üçü kadar. Yani ben buna dört x dersem bu dört x'in üç bölü dördü nedir? üç x'tir. Yani dört x'i alırsın. üç bölü dört ile çarparsın. Bu dörtler gider. üç x yapar. Bunu bu şekilde yaptım. dört x üç x derseniz denklemi daha rahat çözersiniz. Yüzme kursuna katılan öğrenci sayısı, ha oraya gelmeyelim. Bu sınıfın her iki kurs için ödediği toplam ücret iki bin yedi yüz lira. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bu da ücret. Şimdi toplamda bakacağız. Yüzme için ödenen ücret nedir? Kişi başı dört x lira ödeniyor. on sekiz kişi var. dört x artı on sekiz. dört x çarpı on sekiz artı. Efendim e, basketbol için ödenen ücret üç x. Toplam kişi sayısı on iki çarpı on iki eşittir. Ne yapıyormuş? iki bin yedi yüz. Şurası ne yaptı arkadaşlar? yetmiş iki x artı otuz altı x eşittir iki bin yedi yüz arkadaşlar. Şurası ne yapar? yüz sekiz x eşittir iki bin yedi yüz. X ne çıkar arkadaşlar? iki bin yedi yüz bölü yüz sekiz çıkar. iki bin yedi yüz bölü yüz sekiz de ne yapar arkadaşlar? iki bin yedi yüz yüz sekize bölün bakalım ne çıkıyor. dokuza bölsem şurası üç yüz yaptı. dokuza bölsem on iki yapar. altıya böldüm elli. altıya böldüm iki, yirmi beş çıkmış. Biraz uzattık ama.
Neyi sormuş? Olduğuna göre basketbol kursu için toplam kaç T L ödenmiştir diyor. Basket için ödenen parayı soruyor. Basket için ödenen para şurada değil mi? X'i yirmi beş bulduysam şurada yerine yazayım arkadaşlar. Basketin kişi başı ücreti üç x'ti. yetmiş beş mi? Basket için ödenen toplam ücreti sormuş. Basketbol kursu için ödenen toplam ücret. Şuraya yazayım. Toplam ücretimiz ne oldu? Bakın kişi başı yetmiş beş lira veriyoruz. on iki kişi var. on iki çarpı yetmiş beş, sanırım bu da yedi yüz elli dokuz yüz lira yapacak arkadaşlar. İnşallah işlem hatası yapmamışızdır. Ve sanırım dokuz yüz bir sıkıntımız yok. Anlaşıldı mı? Geçiyorum. Evet, geldik kasada alışveriş yapma. Ö S Y M zaman zaman arkadaşlar bu kasa e, olayları ile ilgili soru soruyor. E, dikkat edelim. Dikkatli yapalım. Zaten zor bir soru değil ama düzgün harflendirmemiz lazım. Evet Erdemciğim, ekrandan beni alabilirsin. Ee, biraz harflendireceğiz. Geniş geniş rahat kullanalım. Evet. Ne diyor? Birlikte alışverişe giden e, Ayşe ve Arda alışverişi tamamladıktan sonra sırasıyla kasa bir ve kasa ikiden şekilde gösterilen ödemeler, ödemeler yapacaklardır diyor. Arkadaşlar e, şuna dikkat edin. E, kasa birde bakın şu kasa birde sırasıyla dediği için kasa birde alışveriş yapan Ayşe. Kasa ikide alışveriş yapan kimmiş? Arda. Bakın bunları üzerine yazdım karıştırmayalım diye. Çikolatalar diyor. Çikolataların her birinin fiyatına A A dedim. Bakın kasa ikide bir çikolata bir Türk kahvesi alınmış. Burada çikolataya A, Türk kahvesinin fiyatına B dedim ben. Devam edelim soruyu okumaya. Her iki kasaya onar T L verildiğinde şuna dikkat edin arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. Bakın kasa bir. Kasa bir. Bu kasa birde kim var arkadaşlar? Kasa birde Ayşe var. Kasa iki. Kasa iki. Kasa ikide kim var arkadaşlar? Kasa ikide. Kasa ikide kim var kasa ikide? Arda var. Yazdık. Evet. Şimdi ücrete bakalım. Verilen parayı yazalım şuraya. Yani ücret dediğim e, kasanın istediği para. Şimdi, şimdi kasa birde alışveriş yapan Ayşe ne yapıyor? İki tane çikolata alıp, alıp geliyor. Yani buradan iki A'lık alışverişi var. Kasa ikideki alışveriş ne kadar arkadaşlar? Bir tane çikolata, bir tane Türk kahvesi. A artı B'lik alışveriş yap var. Her ikisi de kasaya on T L verdiğinde para olarak on T L verdi her ikisi de. Değil mi? He, her ikisi de on T L verdi. Dikkat edelim şuraya. Dikkat edin. Şurayı sileyim. Kafanız karışmasın. Şimdi şuradaki şu en alta yazacağım da para üstü.
Para üstü. Bakın iki A'lık alışveriş yapmışım. on lira para ödedim. Para üstü olarak ne alacağım? on eksi iki A alacağım. A artı B'lik alışveriş yaptık. A artı B'lik alışveriş yaptık. on lira para verdik. Para üstümüz ne oldu? on eksi A artı B kadar oldu. Arkadaşlar bakın siz soruyu önce bir okuyun. Ondan sonra beni tek tek takip edin. Şimdi devam edelim. Her ikisi de kasaya onar T L verdiğinde alacakları para üstlerinin toplamı bir adet Türk kahvesinin fiyatına eşit oluyor. Ha, yani şuradaki şu her ikisinin de para üstlerinin toplamı, şunların ikisinin toplamı yani on eksi iki A artı şu on, şu eksi içeriye dağıtırsanız on eksi A eksi B. Bu neye eşit oluyormuş arkadaşlar? Bir adet Türk kahvesinin fiyatına eşit oluyor diyor. Bir adet Türk kahvesinin fiyatı ne kadar arkadaşlar? B eşittir B oldu. Bakın ne yapar? on, on, yirmi, öyle değil mi? Eksi iki A, eksi A, eksi iki A, eksi A, eksi üç A. Hatta bu B'yi de o tarafa aldım. Burası iki B yapar. Şurayı düzenleyeyim. üç A'yı da bunun yanına alsam B'nin. E, artı üç A diye gider. üç A artı iki B yirmi oldu arkadaşlar. Bu denklemi aklımızda tutalım. Devam edelim. Bu arada yerimiz kaldı mı bilemiyorum. Çok e, büyük yazdık tahtaya. Ayşe'ye verilen para üstü Arda'ya verilen para üstünün altı katına eşit olduğuna göre, bak Ayşe'ye verilen para üstü Arda'ya verilen para üstünün altı katına eşit olduğuna göre. Devam edelim şuraya. Ayşe'ye verilen para üstü ne kadar? on eksi iki A. Bu neyin iki katı arkadaşlar? Arda'ya verilen para üstünün altı katıymış, pardon altı katına. Arda'ya verilen para üstü de on eksi A, şuraya yazıyorum. on eksi A eksi B'nin altı katına eşitmiş arkadaşlar. Bu denklemi düzenleyelim. on eksi iki A. Şu altıyı içeriye dağıtalım şöyle tek tek. altmış eksi altı A eksi altı B. A'ları B'leri bir tarafa alalım arkadaşlar. Buradan iki A'yı o tarafa alırsak ya da eksi altı A'yı buraya aldım. altı B'yi de buraya aldım. Şöyle mi olur? Direkt yazıyorum. dört A artı altı B. Onu da karşıya alırsak altmışın elli yapar. Evet. Bir denklem de burada. Arkadaşlar şimdi bizden istenilen ne? Bir adet Türk kahvesi bir adet çikolatadan kaç lira fazladır? Türk kahvesi çikolatadan kaç lira fazla? Bir adet Türk kahvesi B lira. Çikolata A lira. B eksi A'yı sormuş yani bize. Ha, bizim elimizde iki tane denklem var. Bakın birinci denklemimiz bu. İkinci denklemimiz bu. Bu iki denklemden biz B eksi A'yı rahatça bulabilecek miyiz? Bence buluruz arkadaşlar. Şu dört A artı altı B'nin altına üç A artı iki B yazdım. yirmi şeklinde. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Hatta şunları şey yapabiliriz. Alt alta bir çıkartın bakalım bu. Ee, üç A artı iki B. Diğeri neydi? Ee, dört A artı altı B. Hatta şunu bir iki ile sadeleştirelim arkadaşlar. Şu, şu bu denklemi. Şu iki numaralı denklemi bakın. Size daha şey kolay bir şey yapayım. Şu denklemimizi bir iki ile sadeleştirirsek iki A artı üç B eşittir yirmi beş oldu. Hepsini ikiye böldüm. Şimdi bu denklemi getirip onun altına yazalım. üç A artı iki B eşittir yirmi. B eksi A'yı sormuş. Üsttekinden alttakini çıkarırsanız arkadaşlar zaten üç B'den iki B çıkarsa B kalır. iki A'dan üç A çıkarsa burası A eksi A yapar. yirmi beşten de yirmi çıkarsa cevabımız beş bulunur. İsterseniz arkadaşlar A'yı B'yi yok etme metoduyla ayrı ayrı bulup B eksi A'yı yapabilirdiniz. Ama ben hiç onu yapmadan, Erdemciğim ekranda mıyım? E, B eksi A'yı direkt buldum arkadaşlar. Çok dikkat edin. Sorumuz e, güzel bir soru. E, doğru harflendirdik. E, çözdük ve neticeye ulaştık. E, bu, bu tür soruları arkadaşlar dikkat edin. Bu kitapta bu tür sorulardan çok fazlasıyla çözdüm. E, böyle sorular çok var. Zaten Ö S Y M mantığı da bu. Hep anlatmaya çalıştığım şey bu arkadaşlar. Dikkat edin, güzel bir soru, basit bir soru ama sınav anında kontrollü davranmazsanız, soruyu iyi okumazsanız, e, bu e, şemayı düzgün bir şekilde verilenleri e, tabloda düzgün bir şekilde yerine yazmazsanız ne yazık ki e, hata yapma şansınız çok fazla olur. Evet, geçtik diğer soruya. Evet, diyalog sorusu Ö S Y M'nin e, sıkça kullandığı sorulardandır arkadaşlar. Dikkat edelim e, diyalog sorularına. Babası Salih'e yünlü çoraplardan tek fiyat kampanyasından beş adet yünlü çorap almış. Eskiler bu arada yünlü çorap giyerdi arkadaşlar. Bayağı da sıcak tutar. Bu soğuk kış günlerinde ihtiyacımız olan çorap şekli arkadaşlar. Ancak yünlü çorabı Salih, yünlü çorap Salih'te kaşıntı <laughs> yaptığından dolayı Salih bun, bunlar yerine başka çoraplar almak için mağazaya gider ve satıcıyla arasında konuşma geçer. Evet, Salih yünlü çoraptan istememiş. Alınan, Salih alınan çorap ne kadar? Kaç tane? beş tane yünlü. beş tane Y diyorum arkadaşlar. beş tane yünlü çorap alınmış. Babası Salih'e beş tane yünlü çorap almış ama Salih e, kaşıntı yapıyor diye ben bunu değiştirmek istiyorum demiş. Salih'le evet diyaloğa geçelim. Salih, merhabalar, bu çorapları değiştirmek istiyorum. Bunların yerine ne alabiliyorum diyor. Satıcı diyor ki merhabalar efendim, bu çorapların parasıyla dört tane termal çorap alabilirsin diyor. Demek ki beş tane yünlü çorap dört tane termal çorabın parasına eşit. Ha, bakalım devam. Salih, benim dört tane termal çoraba ihtiyacım yok. iki tane termal, üç tane pamuklu çorap almak istiyorum diyor. Ha, Salih ne diyor? iki tane termal, üç tane pamuklu çorap istiyorum diyor. Satıcı o halde üzerine para ödemenize gerek yok diyor. Ha, beş yünlü çorap yerine dört termal alabilirsin diye teklifte bulunuyor satıcı. Salih diyor ki hayır, ben iki termal, pardon şurasını artı yazacağız arkadaşlar. Salih ne diyor? Ben diyor iki termal artı üç tane pamuklu almak istiyorum. Onun için de e, para ödemenize gerek yok. Bu dört tane termale eşit. Bakın ne diyor? üç, ben, e, benim dört tane termal çoraba ihtiyacım yok. iki tane termal, üç tane pamuklu çorap almak istiyorum diyor. O halde üzerine para ödemenize gerek yok. Ha arkadaşlar bakın, beş tane yünlü, dört tane termal eşit. Hatta dört tane termal de iki termal beş pamuklu eşit. Şu termali bu tarafa alsam iki tane termal üç tane pamuklu mu demek arkadaşlar? iki termal üç pamuklu demekse dört termal ne demek? iki ile genişletin şurayı. dört termal altı pamuklu demek. O zaman arkadaşlar şu iki eşitliği birleştirirsem ben o iki eşitliği birleştirirsem beş tane yünlü dört tane termal çoraba eşit. O da altı tane pamuklu çoraba eşit. beş yünlü çorap dört termal çoraba, o da altı pamuklu çoraba eşit. Bunların hepsinin arkadaşlar fiyatlarını beş, dört ve altıyı altmış K'da eşitlesem ben. Yünlü çorap beş tane yünlü çorap altmış K desem bir tane yünlü çorap on iki K lira olsa. Efendim dört tane termal çorap altmış K ise bir tane termal çorap on beş K lira olur. altmış tane pamuklu çorap altmış K liraysa altı tane pardon. Bir tane pamuklu çorap on K fiyatı oldu. Evet, bunların fiyatlarını belirledik K cinsinden. Bu konuşmadan sonra Salih aldığı bir termal ve bir pamuklu çorabın defolu olduğunu fark edince bu çorapları geri verip on beş lira iade almış. Demek ki bir tane termal, yani bir tane termal artı bir pamuklu çorabı vermiş. on beş lira para aldığına göre bir termal bir pamuklu çorabın fiyatı on beş T L'dir arkadaşlar. Yerine yazalım. K'yı bulmak için işte size verilen e, soruyu çözmeniz için verilen ifade bu. Termal çorap ne kadar? on beş K. Pamuklu çorap ne kadar? on K. Eşittir on beş lira yapıyor. Şurası ne yaptı? yirmi beş K eşittir on beş. K'yı bulacağız arkadaşlar buradan. Her tarafı yirmi beşe böldüm. Dikkat. Bunlar gider. K ne çıkar buradan? on beş bölü yirmi beş çıkıyor. beş ile sadeleştirirsem üç bölü beş. K'yı üç bölü beş bulduk. Buna göre kampanyada bir adet yünlü çorap diyor. Bir adet yünlü çorap arkadaşlar on iki K değil mi? on iki çarpı üç bölü beş. O da ne yapar? otuz altı bölü beş. O da yedi nokta iki T L yapar arkadaşlar. Yünlü çorap. Yünlü çoraptan vazgeçmeyin, sıcak tutar. Devam edelim.
Evet. Bir manavda perşembe günleri halk günü kampanyası olup tüm ürünlerde kilogram başına aynı tutarda indirim yapılmaktadır. Arkadaşlar soruya çok dikkat edin. Bu soruda e, kafanızı karıştırabilecek böyle cümleler var. E, aslında soru çok kolay ama anlayabilene, anlayabilene soruyor. Melek bu manavdan kış hazırlığı için çarşamba günü on beş kilogram domates, perşembe günü yedi kilogram patlıcan almıştır. Eğer çarşamba günü yedi kilogram patlıcan, perşembe günü on beş kilogram domates almış olsaydı on altı T L daha az ödeme yapacaktı. Bazılarınız okudu hiçbir şey anlamadı. Şimdi baştan tekrar anlata anlata okuyacağım. Buna göre perşembe günü tüm ürünlerden kilogram başına kaç yap- yapılan indirim ne diyor? Bakın bir manav. Şimdi şuraya yazayım. Domates. Ben tablomu hemen oluşturayım da domates ve e, ne yapıyoruz? Patlıcan mıydı diğer aldığımız şey? Patlıcan, evet. Halk günü hangi gün? Halk günü arkadaşlar Perşembe günü. Perşembe günü halk gününde bakın ne diyor? Kampanya tüm ürünlerde kilogram başına aynı tutarda indirim. Yani patlıcanda da ve domateste de aynı miktarda kilogram başına yapılacak indirim miktarı aynı. Meleğin bir çarşamba günü alışveriş yapma durumu var. Bir de perşembe günü, ama halk günü perşembe günü. Şimdi dikkat edin. Evet. Melek bu manavdan kış hazırlığı için çarşamba günü on beş kilogram domates. Çarşamba günü domates on beş kilogram. Perşembe günü yedi kilogram patlıcan. Patlıcanı da perşembe almış bakın. Mele, Meleğin yaptığı alışveriş şu. İki durumda alışveriş yapıyor. İlk durumu şu. Domatesi çarşamba günü alıyor. Yani indirimsiz günde. Patlıcanı perşembe günü alıyor. Şöyle bir alışveriş yapıyor Melek. Dikkat edin. Çarşamba günü domatesi on beş kilogram domatesi çarşamba alıyor. Perşembe günü patlıcanı indirimli günlerden patlıcanı indirimli alıyor. Eğer çarşamba günü yedi kilogram patlıcan, ha patlıcanı çarşamba yedi kilogram patlıcan alsa diyor, evet. Patlıcanı çarşamba yedi kilogram. Ee, patlıcan perşembe günü on beş kilogram domates alsaydı, on beş kilogram domates alsaydı, ikinci durum da bu. Böyle almış olsaydı on altı T L daha az ödeme yapacaktı. Erdem, beni ekrandan alabilirsin. Ee, daha rahat görsünler. Ee, bakın şuna dikkat edin arkadaşlar. Burada domatesin ve patlıcanın kilogramına ben ne diyeceğim? Domatesin, patlıcan, domatesin kilosuna sarı görünmez. Yeşil alayım. Domatesin kilogramı A, patlıcanın kilogram fiyatı B olsun. Bakın bu birinci durum. Birinci durum. Bu ikinci durumu.
Birinci durum arkadaşlar, domates çarşamba günü on beş kilogram domates almış. Çarşamba günü. Domatesin fiyatına A kilogram dedim. Çarşamba günü hiçbir indirim yok. Birinci durumda, birinci durumda ödeyeceği paraya bakalım. on beş çarpı A'yı domatese verdi. Artı sonra e, patlıcanı perşembe aldığı için pa-, bakın e, halk günlerinde de hem domatesten hem patlıcandan indirim miktarı eşitse X T L indirim olsun halk gününde. Kilogram başına X T L indirim olsun halk gününde. Dikkat. Ha, o zaman patlıcanın kilogram fiyatı B liraydı. Biz i, birinci durumda patlıcanı halk günü perşembe gününde aldık. yedi çarpı B eksi X ödedi. İkinci duruma gelelim. İkinci durum. Arkadaşlar ikinci durumda ne? Çarşamba günü patlıcan aldı. Hiçbir indirim yok. yedi çarpı B. Ha, perşembe günü domates aldı. on beş çarpı A eksi X. Arkadaşlar buna çok dikkat ediyoruz. Devam edelim. Ne diyor? Şurada şöyle bir şey var. Eğer çarşamba günü yedi kilogram patlıcan, perşembe günü on beş kilogram domates almış olsaydı on altı T L daha az ödeme yapacaktı. Yani arkadaşlar şuna dikkat edin. İkinci durumda daha az ödeme yapacaktı. Birinci durumda ödemesi ne kadar? on beş A artı yedi çarpı B eksi X. İkinci durumdaki ödemesi ne? Bu ikinci durumdaki ödemesi yedi çarpı B artı on beş çarpı A eksi X. Bu ikinci durumdaki ödeme on altı lira daha eksik olduğu için bunu on altı liraya ekleyip birinci duruma eşitledim. Bakın burada A'yı B'yi şimdi bulacağız. Bize diyor ki buna göre diyor, buna göre Perşembe günü tüm ürünlerde yapılan kilogram başına indirimi soruyor. Yapılan kilogram başına indirim dediği şey arkadaşlar, biz kilogram başına indirim ne dedik? X T L dedik. Ee, görünmek istiyorum Erdemcim, beni ekrana al. Eğer ekrandaysam tabii, tabii devam. Şimdi bakın şurada ne yapıyor şurası? on beş A artı yediyi içeriye dağıttım. yedi B eksi yedi X eşittir. yedi B artı on beş A eksi on beş X artı on altı. Buradan arkadaşlar bakın çok güzel şeyler çıktı. yedi B'ler gitti, gördünüz mü? on beş A'lar da gitti. Evet, süper. Burada eksi yedi X var. Eksi on beş X var. Bunu böyle buraya alırsam denkleme şuradan devam ediyorum. Eksi yedi X'in yanına artı on beş X diye gelir o. Eşittir. O tarafta sadece on altı kaldı. Şurası ne yaptı? sekiz x eşittir on altı. Her tarafı böldüm sekize. X eşittir iki. Demek ki demek ki halk gününde tüm ürünlerden iki lira indirim yapılıyor. Arkadaşlar Tekrar diyorum. No panik. Sakin olun. Soru güzel bir soru. Ama ne? Anlayabilene. Şimdi e, eminim çoğunuz bu soruyu çözerken tuttunuz on beş A artı yedi B dediniz. Birinci durumu sanki çarşamba gününe aldınız. İkinci durumda da e, indirimleri buradan A eksi X, B eksi X dediniz. on beş çarpı A eksi X, yedi çarpı B eksi X. Soruyu düzgün anlayın. Bakın burada Melek Hanım domatesi çarşamba günü, patlıcanı perşembe günü alıyor. Bir para ödüyor. Ya da diyor ki patlıcanı e, çarşamba, domatesi perşembe alsaydı diyor. İkinci durum da buna göre veriyor. Çok dikkat edin, günlere göre değil. Farklı farklı günlerde farklı farklı ürünler alıyor. Çarşamba bakın durumları şöyle yapıyorsunuz. Çarşamba domates, perşembe patlıcan ya da e, çarşamba patlıcan, perşembe domates şeklinde alışveriş yapıyor. Harflendirmeyi bakın yine dediğim gibi düzgün bir şekilde yapınca hepsi birbirini götürdü. Çok güzel bir şekilde çıktı. Farklı bir şekilde çözebilirsiniz. Çözebilirsiniz. Ben e, bu şekilde çözdüm. Hani en azından şuradaki şu B'ler, A'lar falan birbirini götürdü ya. Çok güzel oldu. Bunu göresiniz diye. Evet, devam ediyoruz. Son soruya geldik. Tuncay ve Bilgehan girdikleri bir kooperatif aracılığıyla peşinat ödemeden tamamı eşit taksitle iki daire satın alıyorlar. Arkadaşlar eşit fiyata sahip bu dairelerden bakın daire fiyatları eşit, buna dikkat edin. Bir nolu daireyi satın alan Tuncay. Şu bir nolu daireyi satın alan Tuncay. Burası Tuncay'ın. Ee, iki nolu daireyi satın alan Bilgehan. İki nolu daireyi satın alan da Bilgehan. Evet, bunu da böyle yazdık. Diyor ki bir nolu daireyi satın alan Tuncay, iki nolu daireyi satın alan Bilgehan'dan her ay on dört bin lira daha az ödeme yapmış. Tuncay on dört bin lira daha az ödeme yaptıysa Bilgehan'ın arkadaşlar ödemesi daha fazla. Mesela Tuncay'ın aylık taksitine X T L derseniz Bilgehan'ın aylık taksidi X artı on dört bin T L'dir. Şimdi bakın şuna dikkat etmeniz lazım. Erdemciğim beni ekrandan alabilirsin. Şimdi e, dikkat etmemiz gereken şey yirmi Temmuz iki bin on sekizden, yani Tuncay'ın taksiti ne zaman başlıyor arkadaşlar? Taksit başlangıcı yirmi Temmuz iki bin on sekiz. Ödeme bitişi ne zaman? yirmi Ekim iki bin yirmi. Bu arada kaç ay var arkadaşlar? Şuna dikkat edin bu soruda. yirmi Temmuz iki bin on sekizde de para ödeyecek. yirmi Ekim iki bin yirmi bir yirmide de para ödeyecek. Yani burada toplam yirmi sekiz ay var. Bu sorunun esprisi bu. Dikkat edin. Ee, Bilgehan'a gelelim. Bilgehan yirmi Temmuz iki bin on sekizde başlıyor ödemeye ilk taksitini. Son taksitini yirmi Şubat iki bin yirmide bitiriyor. Bu arada ve bu aylar da dahil toplam kaç ay taksit ödeyecek? Burada da yirmi ay var arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ha, her ikisinin ödedikleri e, toplam para daire fiyatları eşit olduğu için birbirine eşit olacak. Yani yirmi sekiz çarpı x eşittir yirmi çarpı x artı on dört bin eşit olacak arkadaşlar. Burası ne yapar? Ee, düzenleyeyim. yirmi sekiz x eşittir yirmi içeriye dağıttım. yirmi x artı e, yirmi çarpı on dört bin. Arkadaşlar bu tarafa aldım. sekiz x eşittir. E, yirmi çarpı on dört bin. E, efendim buradan her tarafı sekize bölerseniz buradan x sanırsam arkadaşlar otuz beş bin gelecek. Daha bitmedi. Ee, bize neyi sormuş arkadaşlar soruda? Buna göre Bilgehan aylık ee, ne diyor? Buna göre Bilgehan'ın aylık ödemesi kaç liradır? Ee, Erdemciğim görünmek istiyorum. Bilgehan'ın aylık ödemesi ne kadar arkadaşlar? Aylık taksiti. Bilgehan'ın x artı on dört bin değil mi? X artı on dört bindi. Zaten x'e otuz beş bin bulduk. otuz beş bin artı on dört binden ne çıkar arkadaşlar? kırk dokuz bin lira Bilgehan'ın aylık ödemesi çıkar diyoruz. Bu bölümün de sonuna geliyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.